Adana Milletvekili Sayın Orhan Sümer. Buyurun Sayın Sümer.
C H P Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kit Komisyonu üyesi Orhan Sümer, Adanalı çiftçilerin sulama birliklerine olan borçlarından yapılandırma düzenlenmesini ve faizlerin silinmesi talebini kamuoyu gündemine taşıdı. Sulama birlikleri çiftçinin borcundan faizi silmeli diyen Orhan Sümer, çiftçinin ziraat odalarına olan aidat borçları ve odaları olan birlik payı borçları ile sulama birliklerine zamanında ödenmeyen su kullanım hizmeti bedelleri yapılandırılarak dokuz taksit ödeme imkanı olacağı söylenmişti. Ne yazık ki bu tam olarak gerçekleşmiyor dedi. Sümer bu gibi durumlarda borcu yüzünden çiftçilerin haciz işleriyle uğraşmak zorunda kaldığını belirtti.
Etmemiz gereken çok daha önemli sorunlarımız var. Ne yazık
Sulama birliklerinin çiftçilerimizin lehine olacak şekilde uygulama geliştirmesi Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik krizde çok büyük destek sağlayacaktır diyen Orhan Sümer, özellikle Adanalı çiftçilerimiz bu durumun acilen çözüme kavuşturulmasını bekliyor. Aksi takdirde çiftçi toprağını terk etmeyi mecbur kalacaktır dedi.
maalesef Adana'da bir semt pazarında çekildi. Vatandaş evine sebze
Türkiye o kadar büyük bir ekonomik kriz yaşıyor ki üretmek bu girdaptan çıkmanın tek yoludur diyen Orhan Sümer, o nedenle çiftçiye yapılan karşılıksız destekler, tarım sektörünün üzerindeki yükü azaltacak hamleler vatan görevi gibi algılanmalıdır. Tarımda üst düzey kalkınmayı yakalamış hiçbir dünya ülkesi bizim bugün yaşadığımız sorunları yaşamıyor. Türkiye'nin geleceğinde mutlaka gelişmiş üst düzey tarım yapabilen bir ülke olma zorunluluğu vardır. Aksi halde buğdayı bile ithal ettiğimiz bu düzen bizi felakete sürükleyecektir dedi.
gittiği banka maalesef tarlasına haciz, traktörüne haciz koyuyor.